maksadın ayrılık gözün aydın bak ayrıldık maksadın ayrılık gözün aydın bak ayrıldık şimdi git Korkma düşürmem dillere Yazık boşa geçen senelere Yalancısın Yalancısın Sen bensiz daha çok ağlarsın Buraya kadarmış yolun Buraya kadar mı sözlerin Ne oldu yalancı bozuldu mu bana güneşi haram ettin Neden karanlığa ittin Başkasına koymaz yerin Hani yalnızca bana ittin Hani nerede aşkısı Hani nerede bir tanesi Kapandı bu oyun son perdesi Sus söyleme yalancı inanmam yalanlarına Şimdi sen GÖNDÜZE Bense Karanlığa Hani nerede aşkısı Hani nerede bir tanesi Kapandı bu oyunun son perdesi Sus söyleme yalancı inanmam yalanlarına Şimdi sen GÖNDÜZE ben sen karanlığına